Herkese merhaba arkadaşlar. Sabah alışverişe gittim. Dönüyordum. Dedim ki Bokludere'ye bir bakayım, bir baktım bunlar var. Bir bakın arkadaşlar nasıl yani. Balıklara baksana, ekmek atıyorum şimdi. Ekmek atıyorum da yemiyor. Tabii aynı. <laughs> Tabii aynı. Mottainai ya. Ekmek atıyorum da kimse hiçbiri yemiyor arkadaş. Az önce ne güzel yiyorlardı ya. Hmm. Böyle pan tabenay yaptı yani. Küçük de var. Dere boyu var ya. Burası bildiğiniz Boklu Dere. Yani niye bu kadar var anlamadım. Neyse yemediler. Yapacak bir şey yok. O kadar attık ama hiçbiri gelip de tenezzül etmedi. Neyse hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.